Karantinadayken havanın güzel olduğu ama karantina bittikten sonra da havanın kötüleştiği ve sürekli yağmur yağdığı Vancouver, Kanada'dan selamlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bundan önceki iki videomda havalimanındaki deneyimimden ve 14 günlük karantina süreci hakkında bir bilgilendirici bir video paylaşmıştım. Yeni videoda ise zamanı biraz daha geri alıp neden Kanada, okula nasıl kayıt oldum, okul nasıl devam ediyor ve vize işlemleriyle alakalı bir video hazırladım size. Aslında bu videoyu karantinamın son günü, yani 2 gün önce çekecektim ama bir anda yağmur bastırdı.
Hemen dibimde yağmur yağıyor.
O yüzden karantinamın bitişinin ikinci günü evden çekiyorum bu videoyu. Karantinanın son günleri güzel ama bir o kadar da artık sıkmaya başlamış. Her ne kadar evin geniş bahçeli olmasına rağmen özellikle evin etrafındaki tenis kortları, basketbol kortları, koşu yolları insanın gerçekten canını çektiriyordu. Hani o yüzden artık bir ay önce karantinamın bitmesini istiyordum. Bu süreç boyunca da ben yine sporuma devam ettim. Derslerime katıldım. Arada birkaç tane alışveriş yaptım Amazon üzerinden. Bu alışverişlerinden bir tanesi de GoPro. Kendime bir adet GoPro 9 aldım Amazon üzerinden. Bunu daha çok dışarıdaki çekeceğim vloglar için kullanacağım. Hatta aslında karantinamın bittiği ilk gün bir dans organizasyonu vardı. Sadece cumartesileri olan. Ona katılacaktım. Hatta planım da evden şehir merkezine gidişle alakalı bir video. Artı da dans etkinliğiyle alakalı bir video olacaktı. Ama havanın kötü olması nedeniyle organizasyonu iptal ettiler. Ben de o videoyu çekemedim. Bu arada şey diyebilirsiniz, neden karantinanın ilk bittiği gün direkt dansa gidiyorsun diye. Açıkçası bunun cevabı biraz uzun. Biliyorsunuz ki yurt dışına taşınan kişilerin genelde söylediği bir şey vardır. İşte alışma dönemi ortalama bir sene, 2 sene veya daha fazla sürer diye. Ama ben bunu pek inanmıyorum. Bu sizin elinizde olan bir şey. Siz ne kadar çabuk oranın diline, kültürüne ve insanlarına alışırsanız o kadar da hızlı bir şekilde alışma dönemini tamamlarsınız. Dans da zaten benim uzun zamandır ilgilendiğim bir hobi ve birkaç tane sayfayı da takip ediyordum Vancouver'daki ve sosyalleşmenin en hızlı yöntemlerinden birisi bu tarz etkinliklerdir. Hani bu dans olmaz, bir resim kursu olabilir, spor salonu olabilir. Bu ve benzeri şeyleri hani ne kadar hızlı adapte olursanız o kadar çabuk çevrenizi genişletebilirsiniz. Onun dışında ilk gün Vancouver bana açıkçası merhaba dedi. Çünkü ilk önceliğim olarak bir otobüs kartı alacaktım. Yakınlarda da bir markette satılıyor. Evden çıkmadan önce şöyle bir gökyüzüne baktım. Dedim bu hava yağmaz. Böyle ince bir hırkayla çıktım ama çıktıktan bir 10 dakika sonra yağmur bastırdı ve bayağı ıslandım. Baktım olacak gibi değil. Yakınlarımda böyle kıyafet alabileceğim bir mağaza yoktu ikinci el eşyalar dışında. Otobüse bindim. Biraz daha şehir merkezine yakın bir yerde indim. Orada bir alışveriş merkezinde kendime bir tane yağmurluk aldım. Aldıktan sonra da bir daha da yağmur yağmadı.
Tam alışveriş merkezinden çıktıktan sonra bir tane burada yaşayan bir yabancı bir arkadaşım mesaj attı. İşte şehir merkezinde buluşalım diye. Aslında hiç planımda yok. Eve geri dönüp alışverişlerimi tamamlayacaktım. Tamam dedim, çıktım yola. Sonra gittim o gün arkadaşımla buluştum. Sonra akşamında da geri geldim. Yani video çekmek için fırsatım olmadı. Şimdi videonun özüne geri dönersek Kasım ayları civarında bir gün böyle yolda yürürken buradan kendisine tekrardan selamlarımı gönderdim. Nurettin adlı arkadaşım beni aradı. Sefa dedi, Kanada'ya gidiyoruz dedi. Ben zaten belli bir süredir yurt dışına gitmek istiyordum. Ama Apple'da çalıştığım için hani Apple'ın imkanlarını kullanarak hazır işe direkt gitmek istiyordum. Ama maalesef yakın zamanda bu pandemi nedeniyle sponsor olma durumları çok azalmıştı. Yani maalesef oradaki şansım çok düşüktü. Ben okumayı da hiç seven birisi değilim. Hani en son 7-8 sene önce okudum. Lise zamanı bile hiç okulu sevmiyordum. Yani tekrar okuma fikri aslında çok sıcak gelmiyordu bana ama hani kendisine de güvendiğim için tamam dedim, gidiyoruz dedim. Şimdi okuduğum okul daha önce de bahsettiğim gibi Acsenda School of Management. Burada turizm bölümünde okuyorum. Okul 2 senelik. 2 senenin sonunda artı staj var. Stajın sonunda da size ekstradan 3 seneye kadar çalışma izni veriyor. Yani 2 artı staj artı 3 sene çalışma izni olarak düşünebilirsiniz. Bu arada vereceğim bilgiler biraz kabaca olacak. Çünkü bunun iki nedeni var. Birincisi kendisine buradan tekrar teşekkürlerimi iletirim. Nurettin adlı arkadaşım sağ olsun bütün okul kayıt süreci boyunca derslerle alakalı olsun, vizeyle alakalı olsun neredeyse birçok işi benim için halletti. Aynı zamanda çalıştığım için çünkü çok vakit ayıramıyordum bunlara. O yüzden hala buraya gelmeme rağmen okulla alakalı çoğu bilgiye hakim değilim. İkinci nedenim ise bir sonraki videolardan bir tanesi direkt okulda çalışan Türk arkadaşımızla birlikte olacağı için onunla birlikte daha detaylı bir şekilde konuşacağız bu konuyu. Hatta aklınıza takılan bir soru olsa da yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda onları cevaplarız. Şimdi diğer okullara neredeyse hiç daha kendi okuluma hakim değilim. Diğer okullara da hiç hakim olamadığım için hani bir kıyaslama yapamayacağım. İyi midir, kötü müdür ama tecrübelerimi paylaşırsam birincisi en güzel yanı benim için de ders sayısı az. Hani diğer okullarda da aynı mı bilmiyorum ama bir dönem 3 ay oluyor ve o dönemde de 3 tane ders seçebiliyorsunuz. Haftada 3 derse giriyorsunuz. Bu dersler de ikiye ayrılıyor. Birincisi bizim açık öğretim mantığında olan dersler. Yani size sadece haftalık olarak programlar açıklanıyor, ödevleriniz açıklanıyor. Arada bir canlı toplantılar oluyor. Onlara katılıyorsunuz. Diğeri de normal olarak online ders. Bir ders yaklaşık 2,5 saat sürüyor. Şu ana kadar gözlemlediğim kadarıyla okul ve hocalar bence gayet anlayışlı. Bazen ödevi yapmıyorum, tamam diyor, bir sonraki hafta yapabilirsin diyorlar. Geçen hafta 2-3 hafta önce de hani Türkiye'den gelmeden önce bir tane sınavı atlamışım. Geçen konuştum. Kendisi sağ olsun anlayışlı oldu ve bir sonraki haftaya erteletti sınavımı. Hani birçok konuda gerçekten yardımcı oluyorlar.
İlk başlarda mesela aslında benim okul Ocak'ta başladı. Derslere katılamıyordum. Hem çalışıyordum hem de başka işlerle uğraşıyordum. Yani yoğun olduğumdan derslere çok vakit ayıramıyordum. Bana mesela şöyle bir teklifle geldiler. Tamam, derslere giremiyorsun. O zaman senin bir dönemini erteleyelim dediler. Benim için de daha mantıklı. Çünkü devam edip kalacağıma erteletmek benim için çok daha iyi oldu. Aynı zamanda güzel birkaç tane de yan imkanı var. Yani bu karantina süresince boyunca özellikle çok yardımı oluyor. Birincisi 3 günlük otelini 1500 dolara kadar karşılıyor. Havalimanından otele gideceğiniz taksi parasını karşılıyor. Ya da örnek vereyim, 600 dolara kadar laptopunuzu karşılıyor. Bunları direkt olarak size para vermiyor ama okula ödeyeceğiniz ücretten düşüyorlar. Yani benim gibi okulu çok sevmeyen birisi için bence güzel, bana uyan özellikleri var. Hani ben buraya geldim ama açıkçası burayı doya doya yaşamaya da geldim. Hani gerekirse çalışacağız, gerekirse gezeceğiz. Okumak evet önemli ama benim için eğer okul sıkı bir okul olsaydı ben mesela bu kadar çok heveslenmezdim buraya gelmek için. Okul maalesef benim fobim. Şimdi biraz okula nasıl kayıt oldum onun hakkında bir bilgilendirme yapayım. Okula kayıt için öncelikle sizden istediği birkaç bir şey var. Birincisi CV'nizi istiyorlar. İkincisi diploma. Üçüncüsü transkriptiniz. Dördüncüsü de pasaportunuzu istiyorlar. Hani burada belki de en önemli olan şey transkript. Çünkü eğer eşleştirebileceğiniz dersler varsa, benim vardı mesela. Çünkü ben üniversitede turizm okuduğumdan birkaç tane dersimi eşleştirdim ve bu sayede daha az para ödüyorsunuz okula. CV'nin de anladığım kadarıyla avantajı, biliyorsunuz ki 2 sene okuldan sonra artı bir de staj var. Eğer stajı daha önceki geçmiş CV'nizde onunla eşleşebilecek bir şey. Anladığım kadarıyla 6 ay normalde staj, 3 aya indirebiliyorsunuz veya stajı komple kaldırabiliyorsunuz. Bunu tam hakim değilim. Yakın zamanda iletişime geçip kendileriyle görüşeceğim. CV, diploma, transkript ve pasaportu sağladıktan sonra bir sonraki adım Duolingo sınavı. Açıkçası bu Duolingo sınavı da benim için okula kayıt süreci boyunca en çok sevindiğim konulardan birisiydi. Çünkü ben bu işte IELTS tarzı hani sınavları sevmiyorum ve hiç girmedim. Büyük ihtimalle de hiç girmeyeceğim. Duolingo bunlara göre biraz daha kolay bir sınavdı. Giriş ücreti de en son hatırladığım 250 lira civarı bir şeydi. Duolingo'nun da test sınavları var. Hani ücretsiz bir şekilde onlara girip biraz kendinizi geliştirirsiniz. Hani çok rahat bence. Hani belli bir puan üzerine alabiliyorsunuz. Puan aldıktan sonra da bir sonraki adım direkt okula başlıyorsunuz zaten. Hani okul 3 ayda bir olduğu için bence güzel avantajları da bu. Eğer hani erkenden okumak istiyorsanız çok hızlı bir şekilde okula başlayabilirsiniz. Yani benim ilk başta da söylediğim gibi Kasım'da arkadaşım aradı. Aralık'ta okula kayıt oldum. Ocak'ta derslerim başladı. Ocağın ortasından sonra vizeye başvurdum. Şubat'ta da vizem geldi. Ben istesem Şubat'ın sonunda da Kanada'ya gidebilirdim. Aslında bütün süreç 2 ay falan sürüyor. Tam vize konusuna gelmiştim ki kameramın şarjı bitti. Ben de kamera şarjı takarken 2 haftadır zaten hiç alışveriş yapmamıştım. Birkaç malzemem eksikti. Onu tamamlamak için markete gittim. İşte klasik domates, salatalık, elma, muz, yumurta vesaire aldım. Onun dışında ekstradan bir anda gördüm, canım çekti. Şöyle böğürtlen aldım. Şöyle Kurabiyelerden aldım. Bir de normalde ben pek kahve içen birisi değilim ama özellikle evde akşamları erken uykum geliyor. Hani enerjim çabuk düşüyor. Onu engellemek için arada kahve içiyorum. Bunlar da Kanada'nın üçü bir aradası diyebiliriz. Hani şöyle kapsüller var. Bu kapsüllerin makinesi var. Ona koyuyorsunuz. Bastıktan sonra hemen size bir kahve yapıyor. Hani filtre kahve makinesi kadar güzel yapmıyor ama yine de idare ediyor. Hani bu arada market fiyatlarını merak ediyorsanız işte ne kadar tuttu vesaire. Açıkçası bu toplara hiç girmeyeceğim. Zaten bunu çeken 50 tane kanal var. Yani ben daha farklı şeyler sunmayı düşünüyorum. O yüzden hiç beklemeyin yani benden öyle videolar. Şimdi vize konusuna geri dönüş yaparsak ben de birçoğunuz gibi büyük ihtimalle benim gibi aynı hisleri yaşamış olan birisi vardır. İlk başta çok heyecanlı oluyorsunuz ama işler ciddileşince, vizeye başvurma sürecine girince biraz acaba doğru mu yapıyorum, burada kalsam daha mı iyi, gitsem daha mı iyi diye düşüncelere giriyorsunuz. Özellikle de ben hani sonuçta güzel bir firmada çalışıyordum ve İstanbul'da adalarda yaşıyordum. Yani rahatım gerçekten yerindeydi. Hiçbir eksiğim yoktu. Buraya gelip çünkü sıfırdan başlayacaksın bir nevi. O yüzden açıkçası vizeye çok gönülsüz başvurdum. Hatta niyet mektubunu danışmana gönderdiğimde bana şöyle demişti: Sefa Bey, sanki gitmek istemiyor musunuz gibi bir havanız var diye. Ben de evet doğru dedim. Yani hani olursa da olur, olmazsa da olmaz modundaydım. Sonradan hatta niyet mektubum biraz kısa olunca kendisi sağ olsun revize etti. Hani kabul alınması için. Vize sürecinden bahsetmek gerekirse öncelikle bilmeniz gerekiyor ki bu son dönemlerde birçok kişiye red geliyor. Bunun ilk nedeni de bildiğim kadarıyla eskiden 10-15 bin kişi başvururken senede son bir senede yaklaşık 70 bin kişi başvurmuş. Bu nedenle de konsolosluk daha seçici oluyor bana göre. Çünkü onlar da eğitiminizi tamamlayıp Türkiye'ye geri dönmenizi bekliyorlar. Benim avantajım yaklaşık 5 senedir Apple'da çalışıyor olmam diye düşünüyorum. Onun dışında daha önceden Work and Travel ve Erasmus yapmıştım. Ondan sonra da birçok kere yurt dışına tatile gitmiştim. Büyük ihtimalle bunların avantajı da vardır vizemi kabul edilmesinde. Yani bir diğer avantaj da okuduğumun okulun, ki böyle birçok okul var, önceden okuyabiliyorsunuz ki benim anladığım bu da önemli bir artı. Yani örnek vereyim, vizeye başvururken belli bir süredir okuyor olmanız yani konsolosluk tarafından daha olumlu karşılandığını düşünüyorum. Bankada gösterdiğim para sınırda bir paraydı. Hani ne çok fazlaydı ne de çok azdı. Hatta birçok para da hesabıma yeni eklenmiş paralardı. Yani kısacası vizeye başvururken yapabileceğiniz birçok şey sizin elinizde, birçok şey de sizin elinizde değil. Sizin elinizde olan yeteri kadar miktarda para göstermek, niyet mektubunu iyi hazırlamak, eksik belge yollamamak ve gerekiyorsa da okulu önceden kayıt olmanız. Elinizde olmayan şey ise özgeçmişiniz. Hani daha önceden yurt dışı tecrübeniz var mı? Çalıştığınız firmada uzun süredir çalışıyor musunuz? İşte sigortanız yatıyor mu? Yani bu tarz kriterler bence önemli kriterler. Bunları da sağladıktan sonra ve iyi bir danışmanla da çalıştıktan sonra bence kabul alırsınız. Bunun dışında şimdilik söyleyeceğim başka bir şey yok. Bundan sonra büyük ihtimalle bir sonraki videolarım hep dışarıda olacak ve daha çok güzel hani içerikler sunmayı düşünüyorum. Kafamda birçok plan var. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Size iyi günler, bana iyi geceler.